Merhaba. Bugünkü Sofia Motor videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda otomatik kedi köpek yemleme makinesini tanıtmaya çalışacağız. Burada otomatik yemleme makinemiz tamamen full otomatiktir. Buradaki köpeğimizin burada yemleri var. Burada ben ufak bir tanıtım yapayım. Burada kapağımız var. Kapağımızı açtığımızda bu şekilde içine dökeceğiz. Bu kenarda da programlama ayar yerimiz var. Buradan da zamanı ayarladığımızda e, yemliğimiz otomatik bir şekilde herhangi bir zaman diliminde çalışacak. Ben şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi etrafını bir gezeyim. Tamamen gördüğünüz M D F'den yapılmıştır. Arkasını da çekeyim. Arkada bir kablo çıkıntımız vardır. Bu kablo çıkıntısını on iki volt adaptörle çalışır. Şimdi arkadaşım yemini koysun. Bir görelim. Bakın. Şöyle. Evet. Yavaş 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 yavaş. Heh. Dışına taşırmadan. Evet. Koy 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 koy. Heh. Yavaş yavaş. Tamam, şimdilik yeterli. Kaldıralım. Evet. O tekrar onları yerine koyalım. Şöyle ben içini ben tekrar bakalım. Tabii karanlık. Tabii biraz daha dolduralım. Tam dolmamış böyle. Eksik kalmış. Tamamen dolduralım. Heh. Yani elli kilograma kadar yem alır bu. Buradaki yemimiz on beş kilogram kadar. Heh. Bu otomatik kedi köpek yemleme makinemizi e, evinizde veya bağ bahçenizde kullanabilirsiniz. Şimdi kapağını kapatsın. Evet. Köpeği tutar mısın bir? Şimdi burada zaman ayarımız vardı. On off e, manuel kullanma modumuz var. Buradan manuel kullanalım. Bakın şimdi makinemiz çalışmaya başladı. Bakın. Makinemiz öne doğru geliyor. Bir kap yem aldı geldi. Bakın şimdi gördüğünüz gibi.
Öyle yemimizi tane tane veriyor. Öyle diğer makineler gibi tamamını kıraraktan yem vermiyor. Köpeğimiz burada bakın. Bakın yemeğini yiyor burada. sekiz yüz gram kadar yem alır. Yemi kırmadan veriyor. Yani diğer otomatik makineler gibi değil. Çin malı gibi değil. Ee, içeriden bir kap yem veriyor. Bu şekilde köpeğimizi yemlemiş oluyoruz veya da kedimizi. Şöyle ben yakın marka çekeyim. Gördüğünüz gibi tanelerimiz tamamen kırılmamış. Hayvanımız bu şekilde yemini yiyor. Boyutumuz e, elimiz bu şekilde otuz altı santim gibi. Yüksekliğimiz de e, bir metre yüksekliğimiz var. Tamamen M D P'den üretilmiş e, bir ürün. on iki volt adaptörle çalışıyor. E, her defasında e, bu tarafa bir kap yem veriyor. Bir kap yemimiz de buradaki kabımız sekiz yüz gram kadar yemimiz. Bu e, günlük herhangi bir zaman diliminde bir defa, iki defa, üç defa yemleme yapabilirsiniz. Ben şimdi tekrardan hayvanımız yedi. E, zamanı geldi mesela. Oradaki kaptaki yemlerimiz bittiğini farz edelim. Tekrardan buradan manuel ben kullanayım, kullanayım. Tekrardan içeriye alsın. Bu şekilde içeri alıyor. Günlük sekiz defa program yapabilirsiniz. E, bu sekiz programla da e, sabahleyin e, bir defa sabah yemleme yaparsınız. Öğlen yemleme yapabilirsiniz. İkindi veya akşam yemleme yapabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi dışarıda hiç herhangi bir çıkıntı kalmıyor. Kenarlar zaten böyle bir oval metal. E, hayvanın kemireceği bir yapısı yok. Tekrardan bir çalıştırayım. Bakın gördüğünüz gibi her defasında her defasında sekiz yüz gram kadar oradaki kabımız kadar yem veriyor. Bu görmüş olduğunuz otomatik köpek yemleme e, makinemizi bizim Sofia Motor'dan, bizlerden temin edebilirsiniz. Bizlerden satın alabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz ve bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.